Arkadaşlar selamun aleyküm. Bugün sizinle bir gereksiz jQuery uygulaması yapacağız. Ee, kısaca bir tanım yapayım. Bir tane test adının test class'ında, test sınıfında e, bir C S S tanımladım. Yüksekliği yüz, genişliği yüz olan. Şimdi şunu sileyim, şuna ihtiyacımız yok. Ekle butonuna her bastığımızda belirlediğimiz o test class'lı, test sınıflı div'i ekleyecek. Her kaldır dediğimizde de sil dediğimizde ise yine aynı şekilde bu eklediğimiz kutucukların sondan başlayarak teker teker silecek. Şu şekilde. Bakın. Şimdi gördüğünüz gibi hiçbir fonksiyonumuz çalışmıyor. Ben daha önceden bir test ettiğim için e, yapmıştım. Şimdi script taglarımızı açıyorum hemen. Tabii şuraya Bootstrap'la Bootstrap'a pek gerek var mı? Butonlardan dolayı jQuery'miz tanımladık. Şimdi ben diyorum ki burada ekle bu şeyine basıldığında, ekle class'lı olan butona basıldığında bana bir on click olayını çalıştır diyorum. Bu bize ne yapsın? Şimdi ilk önce içine sayı yazdırmadan bir göstereyim. Sonra sayı yazdırarak göstereceğim. Şimdi diyorum ki şurada result ismindeki result sınıfındaki div'e append, yani ekle, ne eklesin? Bize burada e, div class şöyle test divimizi de kapatalım. Hemen bir bakalım. Evet, gördüğünüz gibi divlerimizi teker teker ekliyoruz. Şu an sile basıyoruz. Hiçbir şey yok. Şimdi sil butonu için yapalım gençler. Şunu hemen şöyle kopyalayayım. Yine aynı şekilde şurada delete olduğunda birinde Türkçe, birinde İngilizce, işte biz de böyle saçma bir şeyler yapıyoruz ama buna bastığımızda ne yapsın bu bize? Gitsin bunun en sonuncudan, en son e, test olan, şu test olan ekledik ya bunların her biri. Şunların her biri şurada görüyoruz test class'lı. Şimdi bu test class'lardan en sonuncuyu seç ve bunu da remove. Şimdi burada hem hide var hem remove. Önce hide'ı göstereyim. Ee, Şimdi ekledik. Hide. Şimdi e, bir daha yenileyim. Burayı şöyle büyüteyim sizin için. Şimdi şurada result ismindeki class'ımız duruyor. Buraya ekle dediğimde gördüğünüz gibi kaç tane eklendi? beş tane. Şimdi ben buraya hide dediğimde bunun display'i none oluyor. Yani veri burada tutulmaya devam ediyor. Ee, bu hide'in özelliği. Bir de bizim için remove var. Remove. Remove'un da görevi şu. Bakın yine aynı şekilde ekledim. Bakın. Bakın. Sil dediğimde oradaki veriler de siliniyor. Yani bu sefer test class'lı divlerimiz kalmıyor. Şimdi bu olaylarımız tamamlandıysa diyorum ki var var i diye bir değişken tanımlayalım. Bu da bize test class'lı, sınıflı e, şeyin, div'in en sonuncusunun text'ini getirsin. İçindeki girilen, mesela burada ekle, burada sil, bunları istiyorum. Bunu da şuraya i diye ekleyeceğim. Dayıcım. Hemen şöyle bakalım. Şimdi gördüğünüz gibi i olmadığı için, yani herhangi bir test sınıflı bir divimiz olmadığı için ve içinde de bir veri olmadığı için boş veriyi bize döndürüp döndürüp durdu. Bunun için şöyle bir kontrol yapalım hemen. If i yanlışsa i'yi sıfır yap ya da bir yapsın bizim için. Else durumundaysa e, doğru açtık değil mi? İ'yi bir arttırsın. Şimdi bir daha çalıştıralım, ne olacak? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bunları ekledik. E şimdi bir de sile basalım. beş, altı. Yanlış söyledim. altı, beş, dört, üç, iki, bir. İşte bu şekilde saçma sapan bir uygulama oldu. Yine de bana vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Kendinize popüler davranın, iyi bakın. Hadi Allah'a emanet olun.